Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. 8-14 Ocak haftası boğa burçlarımızın tarot açılımını başlatalım. Bakalım canlar ne gibi bir durum ve olay geçireceksiniz, güzellikler yaşayacaksınız bu hafta. Bir haftalık sürecinizde boğalarımızın bakalım yükselen boğa, ay burcu boğa ve güneş burcu boğa olan arkadaşlarım için geçerlidir. İnanmakta zorlandığınız bir durum var. Attığınız her adımda ve aldığınız her kararda artık kendinize inanacağınız bir haftadan geçiyor oluşunuzla beraber inanarak ve kendinize güvenerek hareket ettiğinizde sizler başaracaksınız dedi bize kartımız. Canlandığınız bir hafta olacak sizin bu hafta. Artık kendinize gelen siz boğa burçları yaşadığınız zor günlerde artık geride bırakıyorsunuz. Kaldığınız yerde hayatınızı idame ettirmeye çalışıyor. Hayat enerjinizi tazeliyor ve yaşam gücünüzü arttıran bir siz varsınız dedi. Çünkü mutluluğa giden bir yoldasınız. Bu canlandığınız, inandığınız, bunlardan kaynaklı mutluluk sizin kapınızda bu hafta dedi bize. Yüzünüzü güldürecek haberler alacak olan siz boğa burçları kötü olayların üstesinde artık aldığınız yani o kötü olayların üstüne aldığınız bu güzel haber seni çok kat be kat mutlu edeceği bir haftadan geçeceksiniz dedi bizim için kartlarımız, güzelliklerim. Wow, çok güzel. İnanıyorsunuz. Bu hafta inanç sıçraması yaşıyorsunuz ve canlanıyor. Mutluluğa giden yolda da artık güzel bir haberle mutluluk sizin kapınızı çalacak dedi. Ve ilahi varlığa teslim olan siz boğa burçları bir dolunay sürecinde iki tarafında kazandığı bir sonuç olacak. Bu ne bileyim haber bekliyorsanız bu haberde beraber iki tarafında kazandığı bir sonucu yaşayacak olan yeni bir romantik döngü başlıyor sizin hayatınızda boğa burçları. Yeni ve romantik bir döngü başlayacak bu hafta sizin için dedi bize kartlarımız arkadaşlarım. Devam edelim. Evet. Çok fazla ve çok uzun çalışan siz boğa burçları hayatta deneyimledikleriniz, sağlam duruşunuz, başkalarına yardım etmeniz ve stresi artık üzerinizden atmanızdan kaynaklı sağlık sorunlarınızı varsa bu hafta sağlık sorunlarınızla ilgilenip ve sağlık sorunlarınızı atlatacağınız bir haftadasınız. Çünkü kendiniz ve aileniz için maddi güvenliğinizi koruyor ve çok çalışıyor, çabalıyor olabileceksiniz dedi bizim için bu hafta. Evet, miras veya Bu hafta bir miraslık durumunuz varsa bunlarla uğraşacaksınız. Ailenizden çok destek alacağınız bir haftadasınız ve hayatta doyum alan bir haftadan geçeceksiniz. Huzur bulacağınız bir hafta. Aile geleneklerine saygı duyan siz boğalar soyacınızdan gurur duyarak bilgili bir şekilde ilerliyorsunuz dedi bize. Ya da bir ne bileyim aile kurmak istediğiniz bir kişi, bir insan varsa bu hafta oradan da bir teklif ya da bir haber alabileceğinizi de bize söyler. Çünkü bir şeyleri artık hayatta bırakma eyleminde olduğunuzu da bize söyler. Bir bırakılacak olan bir durum, bir olay var. Bu bıraktığınız anda yeni başlangıçlara götüren bu sonlanmalar yaşanması gerekliymiş. Ve sizler arkadaşlar size engel olan insanları ve durumları bıraktığınız şu haftada spiritüel değişim dönüşüm içinde de yaşayacağınız bir haftadan geçiyorsunuz. Zeki, yetenekli, bağımsız bir şekilde kontrolü elinize alacak ve yapamayacağınız hiçbir şey aslında sizin yok. Kendinize inanacaksınız bu hafta. Hayallerinizi gerçekleştirmek ve yeteneğinizi asla hafife almayacaksınız. Yetenekleriniz varsa bunları asla hafife almayacaksınız ve sosyal medya üzerinden de bir ne bileyim hesap açarak ne bileyim bir satış olabilir, bir ne bileyim tarot gibi bir sosyal medya YouTube kanalından, Instagram kanalından bir hesap açarak buradan da güzel paralar kazanabilirsiniz. Medya önünde olabilirsiniz. İnsanlar göz önünde olabileceğiniz bir hafta ve buradan da güzel maddiyat da kazanabileceksiniz. Bu sizin için ek bir iş olabileceğini de bize söylüyor. Böyle bir yeteneğiniz varsa bu hafta gündeme taşıyabileceğinizi de bize söylüyor. Çünkü iş ve özel hayat arasında denge kuracağınız ve o dengeye ihtiyacınız olan bir siz varsınız. Çünkü bir uyanıştasınız. Neye uyanmanız gerekiyorsa bu hafta sistem de sizi dürtüsel olarak uyandıracağını düşünüyor ve içgörü kazanıyor. Geçici bir duraklama yaşayan siz boğa burçları durumları tamamen yeni bir ışık altında görmenizi sağlayan bir uyanış içindesiniz. Ve sizler eşsizliğinizin değerini bilecek ve hayırsever etkinliklerine bu hafta katılabileceksiniz. Ve hayırseverlik yaptığınız zaman da işlerinizin rast gideceğini kat be kat anlamış ve yaptıklarınızı koruyorsunuz, yarattıklarınızı koruyacaksınız. Hazırlıklı olun ve asla vazgeçmeyin. Meleklerinizden yardım isteyin. Çevreci aktiviteler ve hayvan haklarıyla bu hafta çok fazla haşır neşir olabilirsiniz. Çevreci aktivitelere katılabilir ve sizler bu hafta can dostlara, sokak canlarına çok yardım edebileceksiniz ve bu edebildiğiniz kadar ederseniz size bu kat be kat geri döneceğini bize söyledi kartlarımız. Aile içinde sıkıntılarınız varsa bu hafta bunlar çözülüyor. Çünkü siz bir uyanış içindesiniz. Siz zeki, yetenekli insanlar artık kontrolleri Bütün etrafınızdaki insanlar, durumların kontrolünü eline alıp yeni başlangıçlara götüren bir sonlanmalar yaşıyor olabileceğiniz bir haftadasınız. Boğa burçları artı size engel olan insanları ve durumları bırakıyor ve bıraktıkça da özgürlüğünüze kendinizi açık ediyorsunuz. Yani özgürlüğünüze kavuşuyor ve özgürlüğün tadını çıkaracaksınız. Mirasla ilgili bu hafta bir mahkemeniz, bir ne bileyim sonuçlanmasını beklediğiniz bir durumunuz varsa bu hafta sizin lehinize dönme olasılığının yüksek olacağını da bize söylüyor. Güzel bir hafta sizinle olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.